Merhaba kıymetli arkadaşlar. Alkanlarla ilgili ikinci videomuzu çekeceğiz ve bu videomuzda alkil gruplarının ne anlama geldiğini, alkilin ne demek olduğunu öğreneceğiz. Kıymetli gençler, alkan molekülünden eğer bir tane hidrojen koparılırsa e, o zaman ne elde edilir? Alkil molekülü elde edilmiş olur. Alkilleri gösterirken başına çizgi çekerek R harfiyle gösterebiliriz. Formülleri ise C N H iki N artı bir'dir. Hatırlayacak olursanız alkanların formülleri C N H iki N artı iki idi. Buradaki iki bire düştü. Neden? Çünkü alkan molekülünden bir tane hidrojen ne yaptık? Kopardık. O yüzden formülleri C N H iki N artı iki değil, C N H iki N artı bir şeklinde olacaktır. Düz zincirli alkillerde kıymetli gençler. Alkillere radikal adı da verilmektedir. Demek ki alkan molekülünden bir tane hidrojen atomunun koparılması ve karbonun açıkta kalmasıyla alkil molekülleri oluşmaktadır. Alkillere radikal adı da verilmektedir. Alkandaki an ekini kaldırarak an ekinin yerine kopan hidrojeni belirtmek için il ekini kullanmaktayız. Dolayısıyla alkil adını almaktadırlar. Mesela şurada metan molekülüne bakalım. Metan molekülünde karbona dört tane hidrojen bağlıdır. Bu hidrojenlerin hepsi birbiriyle özdeştir. Herhangi bir hidrojenin kopması halinde şöyle bir yapı oluşacaktır ve burası açıkta kalacaktır. Yapımız C H üçe dönüşecektir. Artık adı metan değil, an ekini kaldırıp il eki getiriyoruz. Artık adı metildir. C H üç başına ise çizgi çekilerek ne yapılmakta? Gösterilmektedir. C H dört molekülü metanken C H üç molekülü bir hidrojen koptuğu için metil olarak adlandırılmaktadır kıymetli gençler. Etan molekülüne bakacak olursak etan molekülünde iki tane karbon, her bir karbona da üçer tane hidrojen bağlanmıştır. Hidrojenlerden herhangi birinin kopması halinde karbonun bir ucu açıkta kalacaktır. Şurada görmüş olduğumuz gibi ve C iki H beş yapısı oluşacaktır. Hidrojen sayısı bir tane düşecektir. İşte C iki H beş yapısı etildir ve hidrojenin birinin koptuğunu belirtmek için başına çizgi çekilmektedir kıymetli gençler. Şuradan hemen bakacak olursak C H dört metanken C H üç metildir. Başına çizgi çekilerek gösterilmektedir. C iki H altı etanken C iki H beş bir hidrojen kopmuş, başına çizgi çekerek etil molekülüdür. Propan C üç H sekiz iken C üç H yedi bir hidrojen kopmuş hali propil olarak adlandırılmakta. C dört H on bütan olarak adlandırılırken C dört H dokuz gene bir hidrojen kopmuş hali bütil olarak adlandırılmakta. C beş H on iki pentan molekülü iken C beş H on bir molekülü pentil molekülü olup başına çizgi çekilerek bir hidrojenin koptuğu belirtilmektedir. Hekzan molekülü C altı H on dört iken heksil molekülü C altı H on üç. Heptan molekülü C yedi H on altı iken heptil molekülü C yedi H on beş olacaktır. Oktan molekülü C sekiz H on sekiz iken bir hidrojen koparılmış oktil molekülü C sekiz H on yedi olacaktır. Nonan molekülü C dokuz H yirmi iken nonil molekülü C dokuz H on dokuz olup başına çizgi çekilerek kopan hidrojen belirtilecektir. Dekan molekülü C on H yirmi iken dekil değil de desil diyoruz bunda kıymetli gençler. C on H yirmi bir olarak bir hidrojenin koptuğu belirtilerek başına çizgi çekilecek ve şu şekilde mesela çizgi R, R ile kastedilen işte bu gruptur kıymetli gençler. Radikal olarak da adlandırılmaktadır.
Hemen sayfamızın şu tarafına geçelim. E, kıymetli gençler, C H dörtte tek bir karbon atomu var ve dolayısıyla t-, e, karbon atomu ve tüm hidrojenler, daha doğrusu hidrojenler birbirleriyle özdeşler. Hangi hidrojenin koptuğunun da bir önemi yok. Hangi hidrojen koparsa kopsun tek bir yapı oluşacaktır. C H dört molekülü şöyle bir moleküldür. Dört taraftan hidrojen bağlıdır. Ee, bu şekilde gösteriyoruz metanımızı biz. Bir hidrojen koptuğunda şu ya da şu fark etmez. Metil yapısı oluşmakta, C H üç ve başına çizgi çekilerek ne yapılmakta gösterilmektedir. C iki H altıya baktığımız zaman C iki H altıda iki tane karbon atomu var. Fakat bu karbon atomları birbirleriyle özdeşler. E, çünkü ikisine de üçer tane hidrojen bağlanmıştır. Mesela yapıya şuradan bakacak olursak, e, C iki H altıya şu karbonumuza üç hidrojen bağlanmış, bu karbonumuza da üç hidrojen bağlanmış. Bu karbonlar birbirleriyle özdeşler. Buralarda görmüş olduğumuz hidrojenler de birbiriyle özdeşler. Dolayısıyla hangi hidrojenin hangi karbondan koptuğunun bir önemi burada yok. Hepsi birbiriyle özdeşler. Dolayısıyla hangi hidrojen koparsa kopsun, ister bu ister bu, tek bir yapı oluşacaktır gene. O yapıda C iki H beş olarak etil olarak ne yapılmakta? Adlandırılmaktadır. Yani C iki H altıdan etandan tek bir yapı oluşuyor hidrojen koptuğunda. C iki H beş o da etil olarak adlandırılıyor ve başına çizgi çekiliyor kıymetli gençler. Fakat C üç H sekizde durum değişti. Çünkü C üç H sekizdeki bütün karbonlar birbiriyle özdeş değil. C üç H sekizde baştaki ve sondaki karbona üç hidrojen, ortadaki karbona ise iki hidrojen bağlıdır. Dolayısıyla karbonlar ve hidrojenler birbiriyle özdeş değildir. İki farklı alkil oluşabilir bu durumda. Şuradan hemen proton, propan molekülümüze yani C üç H sekiz molekülümüze bakalım. C H üç, C H iki, C H üç. Görüldüğü gibi buradaki karbonumuz uç karbon ve üç tane hidrojen bağlanmış. Buradaki de uç karbon ve üç tane hidrojen bağlanmış. Fakat ortadaki karbonumuz orta karbon ve iki hidrojen bağlanmış. Dolayısıyla bu karbonla bu karbon özdeşken ortadaki karbonumuz onlarla özdeş değil. Bu hidrojenlerle bu hidrojenler özdeşken ortadaki hidrojenler bunlarla özdeş değiller. Dolayısıyla burada hidrojenin nereden koptuğunun önemi var. Hidrojen acaba uçtakilerden mi kopmuş ki uçtakilerden koparsa aynı yapı oluşur. Fakat ortadakinden koparsa farklı bir yapı oluşacaktır kıymetli gençler. Propan C H üç, şöyle C H iki ve tekrar C H üç. Şu karbonla şu karbon özdeş, ortadaki karbon özdeş değil. Şu hidrojenlerle şu hidrojenler özdeş fakat ortadaki hidrojenler özdeş değil. Dolayısıyla hangi hidrojenin koptuğu önemli. Eğer bu uçtan ya da bu uçtan bir hidrojen koparsa ne olur? Bakıyorum, o zaman propil yapısı oluşur. C H üç, C H iki, burada C H üç olacaktı. Bir hidrojeni kopardık ve C H iki yaptık. Çizgiyle de koptuğunu belirttik. İşte bu düz zincirli yapıya biz propil adını ne yapmaktayız? Vermekteyiz. Fakat eğer hidrojenimiz uçlardan kopmazsa, bakın burası C H üç, burası da C H üç, hala da burayla aynı. Nereden kopardık? C H iki ortaydı. Ortadan kopardık ve orta C H oldu. Dolayısıyla burada açıklık oluştu. Kopan hidrojenin buradan olduğunu belirtmek için buraya çizgi çektik. Bunun adı propil değildir kıymetli gençler. Propandan iki tane propil oluşmakta. Biri normal düz zincirli propil, diğeri ise ortadan hidrojen kopmasıyla oluşan izopropildir. Yukarıdaki düz zincirlinin adı propilken aşağıdaki ortadan kopmanın olduğu propilin adı izopropil olacaktır kıymetli gençler.
Ve karbon sayısı arttıkça düz zincir ve dallanmış yapı sayısı da artmaktadır. Model sayısı artmaktadır. Daha farklı alkiller elde edilebilmektedir. Mesela bütan düşünüldüğünde, yani dört karbonlu alkanımız düşünül-, düşünüldüğünde daha en başta e, bütanın iki tane farklı yapısı vardır. Eğer düz zincirli olursa N-bütan adını almakta, dallanmış bütan olursa izobütan adını ne yapmakta? Almaktadır kıymetli gençler. Dolayısıyla bundan oluşacak alkillerle bundan oluşacak alkiller birbirinden ne gösterecektir? Farklılıklar gösterecektir kıymetli gençler. Hemen şuradan devam edelim bakalım. Önce N-bütanımızdan oluşan alkillerimizi görelim. Sizlerin de gördüğü gibi C H üç, burası da C H üç. Dolayısıyla uçlarda olan karbonlar birbirleriyle özdeştir. Bunların hidrojenleri de birbiriyle özdeştir. Ortada olan karbonlar ve ortada olan karbonların hidrojenleri de birbirleriyle özdeştir. Dolayısıyla kopan hidrojenin uçlardan mı koptuğu yoksa ortadaki karbondan mı koptuğu önemlidir. Eğer uçlardan koparsa farklı bir alkil yapısı, ortadaki hidrojenden koparsa farklı bir alkil yapısı oluşacaktır. Dolayısıyla N-bütan, yani düz zincirli bütandan iki farklı alkil oluşacaktır. Bakalım hemen. Eğer uçlardan kopmuşsa C H üç, C H iki, C H iki, C H iki, buradan koptuğunu belirtmek için hemen buraya çizgi çekiyorum. Bütil molekülü oluşur. Ama yok, uçlardan değil de ortadaki karbonlardan birinden, bundan ya da bundan, ikisi özdeşler zaten. Koparsa o zaman ne oluşur? C H üç, burası C H iki idi, C H'a dönüştü ve buradan bir hidrojen koptu. Burası hala C H iki, burası C H üç. Buradan koptuğunu, ortadan koptuğunu belirtmek için buraya çizgi çektik. İşte bunun adı artık bütil değil, sekonder bütüldür, seç bütüldür kıymetli gençler. Demek ki düz zincirin ucundan koptuğundan koptuğunda hidrojen bütil adını alırken orta karbondan koptuğunda sec bütil adını ne yapmakta? Almaktadır kıymetli gençler. Tabi bunlar N-bütandan gelişen iki alkil yapısı. Bir de izobütanımız vardı. İzobutandan da gene iki tane farklı alkil oluşacaktır kıymetli gençler. İzobutana baktığımız zaman burası C H üç, burası C H üç, burası C H üç, burası C H. Dolayısıyla işaretlediğim, yıldızla işaretlediğim şu karbonlar ve bu karbonlardaki hidrojenler birbiriyle özdeş. Dolayısıyla bundan bundan ya da bundan kopmasıyla aynı alkil yapısı oluşur. Fakat ortadaki karbon atomundan hidrojen kopmasıyla daha farklı bir alkil yapısı oluşmaktadır. Hemen bakalım kıymetli gençler. Eğer uçtaki karbonlardan hidrojen koparsa C H ortaydı zaten. Burası C H üçtü, burası C H üçtü. Şurası da C H üçtü ama koptu. Oldu C H iki ve açıklık burada oluştu. İşte bu görmüş olduğumuz yapının adı izobütildir kıymetli gençler. Eğer ki uçtan kopmayıp da ortadaki karbondan kopacak olursa o zaman da burası C H'tı, C'ye düştü. Şurası açık kaldı. Şuradaki hidrojen gitti. Bakın şuradaki hidrojenimiz gitmiş oldu bu sefer. O zaman bu yapının adı tersiyer bütil olacaktır. Terbütil diye adlandırılacaktır. Tersiyer bütil diye adlandırılacaktır kıymetli gençler. Yani burada bilmenizi istediğimiz şey düz zincirli N-bütanda uçlardaki karbonlar ve ortadaki karbonlar özdeş değiller. Uçtaki uçtakiyle ortadaki ortadakiyle özdeş. N-bütan yapısından uçtan, uçtan hidrojen koptuğunda bütil oluşurken Ortadan hidrojen koptuğunda sekonder bütil oluşmakta. İzobütanda da, yani dallanmış bütanda da gene çevredeki karbonlardan mı yoksa ortadaki karbondan mı koptuğu önemli. Çevre karbonlardan koparsa izobutandan izobütil oluşuyor. Fakat orta karbondan koparsa tersiyer bütil ne yapmaktadır? Oluşmaktadır kıymetli gençler. Peki N izo neo ne demektir? Bunu hep beraber görelim. Bazen sorularda bunlarla karşılaşmaktayız. Eğer düz zincirli bir yapıysa ona N koyulmaktadır. Mesela burada görüyoruz kıymetli gençler, düz zincirli bir bütil yapısı var. Dolayısıyla buna N bütil adı ne yapılmaktadır? Verilmektedir. Buradaki N bunun düz zincirli olduğunu ne yapmakta? Göstermektedir ve kopuşun en uçtan olduğunu göstermektedir kıymetli gençler. Hemen şuraya bakalım. Peki alkilin açık ucundan sonraki ikinci karbona eğer zincir dışında bir tane C H üç bağlıysa o zaman izo ekini alacaktır. Bakıyorum benim alkilim bura ve alkili yapan karbonum bu. Bu karbondan sonraki ikinci karbon yani bu. Diyor ki açık uçtan, açık uç burası. Bundan sonraki ikinci karbon bu. İkinci karbona eğer ki zincir dışında şurayı zincir sayarsak bir tane karbon bağlanmışsa, ki bir tane karbon bağlanmış zincir dışında bir tane daha karbon bağlanmışsa buna izobütil adı verilmektedir. Bu yapıya izo adı verilmektedir. Şuradan bakalım mesela açık uç burası, ikinci karbonumuz burası. İkinci karbona düz zincir dışında bir tane daha karbon bağlanmış. Dolayısıyla bu ne olacaktır? beş karbonlu olduğu için izopentil yapısı olacaktır kıymetli gençler. Bu pentandan, pardon bu bütandan bütil, bu da pentandan pentil yapısını oluşturacaktır. Ve açık uçtan sonraki yani ikinci karbona bir karbon daha bağlandığı için, zincir haricinde bir karbon daha bağlandığı için izo ön ekini ne yapacak? Alacak. Bu da gene açık ucumuz burası. İkinci karbonumuz zincir dışında bir tane daha metan molekülü, metil molekülü aldığı için ne olacaktır? İzopentil olarak adlandırılacaktır. İzo eki bu şekilde getirilmektedir kıymetli gençler. Açık ucumuzdan ikinci karbona zincir dışında bir tane daha karbon bağlanmışsa şayet o izo ekini ne yapmaktadır? Almaktadır kıymetli gençler. Alkilin başlangıç yerini tespit ettik. Alkilin başlangıç yerinden gene saydık ikinci karbonu. İkinci karbona zincir dışında bu sefer iki tane C H üç bağlanmışsa o zaman da neo ekini almaktadır. Bakıyorum alkilimin açık ucu burası. Açık uçtan sonra zincirdeki ikinci karbon burası. İkinci karbona, karbona tekrar söylüyorum, alkil ucundan ikinci karbona zincir dışında iki tane daha karbon bağlanmışsa ona da neo adı verilmektedir kıymetli gençler. Dolayısıyla bu da neopentil olacaktır. Şuradan bakarsak bu bir, iki, üç, dört, beş, altı karbonludur. Dolayısıyla hegzandan türemiş bir hegzil molekülüdür. Eğer sayacak olursam açık ucum buradır. Açık uçtan sonraki ikinci karbona iki tane metil grubu bağlanmış. Zincir dışında iki tane metil. Dolayısıyla bu da neohegzil olarak ne yapılacak? Adlandırılacaktır kıymetli gençler.
Burada bir konumuz da primer, sekonder ve tersiyer ne demektir? Primer birincil demek ve birinci dereceyle gösterilir. Sekonder ikincil demek ikinci dereceyle gösterilir. Tersiyer de üçüncül demek ve üçüncü dereceyle ne yapılmakta gösterilmektedir kıymetli gençler. Hemen primer, sekonder ve tersiyer ne demektir? Bunu birlikte işleyelim. Primer birincil derece karbon atomu demek, seçilen karbon atomuna sadece bir tane karbon bağlıysa. Bizim seçtiğimiz karbona sadece bir tane karbon bağlıysa ona birincil karbon diyoruz ya da primer karbon diyoruz. E, bu karbona bağlı hidrojenlere de gene birincil hidrojen ya da primer hidrojen adını veriyoruz. Mesela şu zinciri inceleyelim. C H üç, C H iki, C H iki, C H üç bu bütan molekülü. Bütan molekülünde bakın şu karbonu işaretledim ben. Bu karbona bakıyorum. Bu karbona kaç tane karbon bağlı? üç tane hidrojen, bir tane karbon bağlı. Şuradan bir tane karbon bağlı. Sadece bir karbona bağlı olduğu için, bu karbonumuz sadece bir karbona bağlı olduğu için bunun adı primer karbondur. Dolayısıyla buna bağlı olan şu üç tane hidrojenimiz de ne olacak? Primer hidrojen olacaktır kıymetli gençler. Tabii şu da aynı şekilde bu karbonumuza bakın sadece bir tane karbon bağlı. O yüzden bu karbona bir karbon bağlı olduğu için bu birincil yani primer. Birinci derece karbon atomudur. Buna bağlı olan hidrojenler de birincil hidrojenlerdir kıymetli gençler. Ama şunlar için aynı şey söz konusu değil. Çünkü gördüğünüz gibi bu karbon atomu hem bu karbona hem de bu karbona bağlıdır. Dolayısıyla bu birincil değildir kıymetli gençler. Peki bakalım sekonder yani ikinci derece ya da ikincil karbon atomu ne demektir? Seçilen karbon atomu iki tane karbona bağlıysa ikinci derece yani sekonder karbon atomu olur. Mesela şurada işaretlediğim karbona bakalım. Bu karbon atomuna bakıyorum. Hem buradan karbona bağlı hem bu taraftan karbona bağlı. Dolayısıyla iki tane karbona bağlı. O zaman bu karbon atomu ne olacak? İkinci derece karbon atomu yani sekonder karbon atomu olacaktır. Ve buna bağlı şu iki tane hidrojen sekonder hidrojen olacaktır. Şuna bakıyorum. Bu da gene bu taraftan da karbona bağlanmış, bu taraftan da karbona bağlanmış. Dolayısıyla bu da iki karbona bağlı olduğu için gene sekonder yani ikincil hidrojen karbon atomu olacak. Bağlı olan hidrojenler de ikincil hidrojen olacaktır kıymetli gençler. Ve bunu gösterirken şu şekilde gösteriyoruz. Karbona iki tane hidrojen bağlanmış. Dört bağ yapması gerekiyor. Diğer iki bağı gene karbonlarla yapmış anlamında bu tarafa da R, bu tarafa da R. İki tane R yazıyoruz kıymetli gençler. Ee, birincil karbonlarda ise bir tane R yazıyoruz. Yani bir tane karbona bağlanmış. Diğer üçü hidrojenler gördüğünüz gibi. Hemen gelelim şuraya kıymetli gençler ve buraya bakalım. Tersiyer yani üçüncül karbon atomu ne demektir? Seçilen karbon atomu eğer üç tane karbona bağlanmışsa bu sefer de tersiyer karbon atomu yani üçüncü derece karbon atomu olur. Bağlı hidrojenler de üçüncü derece hidrojenler olmuş olur. Mesela şurada bakıyorum kıymetli gençler. Buradan C H üç bağlanmış, buradan C H üç bağlanmış, buradan C H üç bağlanmış. Bak karbona bir karbon buradan, bir karbon da buradan iki, bir karbon da buradan üç. Şu işaretli karbona Buradan, buradan ve buradan üç tane karbon, bir tane hidrojen bağlanmış. Dolayısıyla üç karbona bağlandığı için bu üçüncül yani tersiyer karbon atomu olacaktır kıymetli gençler. Ve bunu da R'lerle gösterecek olursam karbon atomu merkezde sadece bir hidrojene bağlanmış, üç tane R grubuna, yani üç tane farklı karbona bağlanmış ya da aynı da olabilir, fark etmez. üç tane karbona bağlanmış. Dolayısıyla burada karbon atomu üç yerden karbona bağlandığı için tersiyer karbon atomu oluyor ve şuradaki hidrojen de tersiyer hidrojen, yani üçüncü derece hidrojen olmuş oluyor. Yani primer, sekonder ve tersiyerde biz seçtiğimiz karbon atomuna bakıyoruz ki kaç karbona bağlı? Bir karbona bağlıysa primer karbon, iki karbona bağlanmışsa sekonder karbon, üç taraftan karbona bağlanmışsa bu sefer tersiyer karbon adını alıyor ve onlara bağlı hidrojenlere de primer, sekonder ve tersiyer adları kendilerinin adı neyse aynı şekilde veriliyor kıymetli gençler. Hemen soru çözerek ne yapalım? Pekiştirelim. Buradaki sorumuz ne diyor? Numaralanmış karbon atomları hangi şıkta doğru verilmiştir diyor. Gelin hemen bakalım. Numaralanmış, yani şurada işaretlenmiş daha doğrusu. İşaretlemişiz. Şuradaki karbon atomuna hemen bakalım. Bu taraftan da karbona bağlanmış. Bu taraftan da karbona bağlanmış. İkisi yani dört bağ yapacak. İki bağını hidrojenle yapmış. Diğer iki bağını karbonlarla yapmış. İki karbona bağlandığı için bu ikinci derece yani sekonderdir kıymetli gençler. Şuna bakıyorum hemen. Bunu işaretlemişler burada. Bu şu karbon atomumuz. Bakıyorum üç tane hidrojene bağlanmış. Sadece bir tane karbona bağlanmış. Sadece bir tane karbona bağlı olduğu için bu birinci derece yani primer olacaktır kıymetli gençler. Şuna geliyorum hemen. Buradaki işaretli karbon atomun bakın buradan karbona bağlanmış. Buradan da karbona bağlanmış. Buradan da karbona bağlanmış. üç tane karbona bir tanesi sadece hidrojene bağlanmış görüldüğü gibi. Diğer üçü karbonlara bağlanmış. Yani şu tarafa hidrojenin gelmesi önemli değil. Şu tarafa hidrojen, yani bu hidrojenler aslında şöyleler. Karbona buradan hidrojen ve buradan hidrojen bağlandığını, diğer bağında bu karbonla olduğunu ifade ediyor. Yani bu hidrojenleri çevrede düşüneceğiz. Karbon karbonla bağ yapmasa zaten ne yapamaz? Bu zinciri tutamaz. Dolayısıyla karbon buradan bu karbona bağlanmış. Buradan bu karbona bağlanmış, buradan da bu karbona bağlanmış. Bir bağını da hidrojenle yapmış anlamına geliyor. Dolayısıyla bu da üç karbona bağlandığı için, yani üç çevresinde de karbon bulundurduğu için üçüncül yani tersiyer olacaktır kıymetli gençler. O zaman şuradan hemen bakalım. Primer olan iki numara. Primer olan iki numara olacak. Primer olan iki numara zaten bir tek C şıkkında var. Ondan sonra sekonder olan bir numara. Tersiyer olan da üç numara. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır kıymetli gençler. Burada da demiş ki izopropil molekülünde birincil hidrojen sayısı kaçtır? Tabii ilk önce izopropili çizmemiz gerekiyor. E, propil bir de izopropil vardı. Şimdi bakın kıymetli gençler, uçtan koparsa şayet C H iki, C H iki ve şöyle. Şu şekilde en uçta C H üç olmalıydı. Koptu, C H iki oldu. Propandan, yani üç karbonludan elde ettim. Bu propildir. Bu propildir. Fakat bize izopropil demiş. İzopropil ne demek? Propanda orta karbondan hidrojen kopacak. Yani şöyle C H üç olacak bura. Burada C H üç olacak. Bütün hidrojenleri tam olacak. Ortadaki C H iki olacakken C H olacak. Şöyle. Dolayısıyla bir bağ bu karbonla, bir bağ bu karbonla, bir bağ hidrojenle diğer hidrojen koptu. Burası açık kaldı. İzopropil işte bu yapıdır. Burada da göstermişiz zaten. Yani ortadaki karbondan hidrojen kopmasıyla oluşan e, alkil yapısı izopropildir. İzopropil şurada görmüş olduğumuz yapıdır. Burası C H iki olması gerekirken buradaki hidrojenlerden bir tanesi kopmuş, C H olmuş. Kopukluk da şu şekilde gösterilmiştir. Burada neyi hesaplamamızı istemiş? Birinci hidrojen sayısını. Önce birinci karbonları bulmalıyım. Tek tek değerlendiriyorum. Bu karbona bakıyorum. Sadece bir karbona bağlanmış. üç tane hidrojene bağlanmış. Dolayısıyla bu birincil bir karbondur. Yani primer bir karbondur. Doğru. Dolayısıyla buradan üç tane primer hidrojen alabiliriz. üç buradan. Geldim şuraya. Bu karbona bakıyorum. Buradan karbona bağlanmış. Buradan da karbona bağlanmış. Dolayısıyla bu primer değil sekonderdir. İkincildir. Bu elendi. Buradaki hidrojen de elendi. Şuna bakıyorum. Bu karbon sadece bir karbona bağlanmış. üç hidrojene bağlanmış. Sadece bir karbona bağlandığı için primerdir. Yani birinci derecedir. Dolayısıyla bundaki hidrojenler de birinci derecedir. üç tane primer hidrojen de buradan elde ettik. üç buradan, üç buradan altı. Cevabımız ne olacaktır? altı. Burada primer hidrojen sayısı altı tanedir kıymetli gençler. Karbonumuz sadece bir karbona bağlanmışsa o tür karbonlara biz primer karbon adını ve o karbonun üzerindeki hidrojenlere de primer hidrojenler adını ne yapıyoruz? Veriyoruz kıymetli gençler. Hemen şuraya geçelim. Burada inceleyelim yapımızı hemen. Şuradaki karbona bakıyorum. Tabii açık yapı olarak gösterdim daha iyi anlamanız için. Kırmızı renkli karbonlara bakıyorum. Bu karbon sadece bir karbona bağlanmıştır. Dolayısıyla primerdir. Primer olduğu için üzerindeki şu kırmızı renkli hidrojenler birinci derece. Yani primer hidrojen atomları karbonda birinci derecedir. Şu karbona bakıyorum. Bu karbon buradan ve buradan ne yapmış? Karbona bağlamış. Dolayısıyla bu ikinci derecedir. Bu karbona bakıyorum. Buradan ve buradan karbona iki yerden bağlanmış. İkinci derecedir. Bu karbona bakıyorum. Sadece bir karbona bağlanmış. O zaman birinci derecedir. Kıymetli gençler, burada kırmızı renkle gösterdiğimiz hidrojenler birinci derece karbona bağlı oldukları için primer hidrojenler birinci derece hidrojenlerdir ve karbonlarımız da primer karbondur. Mavi renkle göstermiş olduklarımız ise iki karbona bağlı oldukları için ikinci derece karbon ve üzerlerindeki hidrojenler ikincil hidrojenlerdir kıymetli gençler. Dolayısıyla burada altı tane birinci derece hidrojen, dört tane de ikinci derece hidrojenimiz ne yapmakta? Bulunmaktadır. Şu yapımıza bakacak olursak kıymetli gençler, bu yapımızda şuradaki karbon bir karbona bağlanmış. Buradaki karbon sadece bir karbona bağlanmış. Buradaki karbon sadece bir karbona bağlanmış. Buradaki karbon sadece bir karbona bağlanmış. Dolayısıyla mavi renkle göstermiş olduğumuz şu karbonlarımız Primer yani birinci derecedir. Ve bunların üzerinde bulunan hidrojenler üç, altı, dokuz, on iki tane hidrojenimiz nedir? Gene primer yani birinci derece hidrojendir. Şu karbona bakıyorum hemen. Bu karbon bir, iki, üç karbona bağlanmış. Dolayısıyla bu karbon üçüncü derecedir kıymetli gençler. Şu karbona bakıyorum. bir karbon, iki karbon, üç karbona bağlanmış. Dolayısıyla bu karbon da gene üçüncü derecedir. Burada kırmızı renkle görmüş olduğumuz karbonlarımız e, üçüncü derece olduğu için tersiyer karbon atomu. Ve bunların üzerindeki şu iki tane hidrojen de gene tersiyer hidrojenler yani e, üçüncü derece hidrojenler olacaktır kıymetli gençler. Şu yapımıza hemen bakalım. Bu yapımda da bakıyorum şu karbon bir karbona bağlanmış. Bu karbon da sadece bir karbona bağlanmış. Şuradaki karbon da sadece bir karbona bağlanmış. Yani bir tarafından karbona bağlanmış. Dolayısıyla birinci derece, birinci derece ve birinci derece olacaktır. Mavi renkle gösterdiğimiz karbon atomları birinci derece karbon ve üç, altı, dokuz tane hidrojenimiz birinci derece hidrojen olacaktır burada. Yeşil renge bakalım. Bu karbonumuz buradan bir karbona bağlanmış ve bir de buradan bir karbona bağlanmış. Yani bir R grubu burasında var, bir R grubu da burasında var. Dolayısıyla bu iki karbona bağlı olduğu için ikinci derece karbon atomu olacaktır. Dolayısıyla üzerindeki şu yeşil renkli gösterilen iki tane hidrojen atomu da ikinci derece hidrojen olacaktır. İkinci derece karbon, ikinci derece hidrojenler olacaktır kıymetli gençler. Şuradaki karbona bakıyorum. Buradan bir karbona, buradan bir karbona, buradan da bir karbona, üç tane karbona bağlanmış. Dolayısıyla bu üçüncü derece karbondur. Yani tersiyer karbon atomudur. Ee, ve buna bağlı olan şu kırmızı renkli hidrojen de üçüncü derece hidrojen olacaktır kıymetli gençler. Son yapımıza bakalım. Buradaki yapıma bakıyorum. Bura bir karbona bağlı. Bu da bir karbona bağlı sadece ve şu da gene bir karbona bağlı sadece. Dolayısıyla bunlar primer primer ve şu da gene primer olacaktır. Mavi renkli olanlar primerdir. Şuna bakıyorum. Ee, buradan bir karbona, buradan da bir karbona bağlanmış. Dolayısıyla bu sekonder olacaktır. Üzerindeki hidrojenler de ikinci derece olacaktır sekondere karşılık gelen. Şuradaki bir, iki, üç tane karbona bağlı. Dolayısıyla tersiyer karbon atomu olacaktır. Üçüncü derece, üzerindeki hidrojen de üçüncü derece hidrojen olacaktır. Kıymetli gençler, bu şekilde tespitlerini yapıp sorularımızı çözüyoruz. Bugünkü dersimiz de bitti. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Sizlerden bol abone istiyorum. Başarılar, hoşça kalın.